Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Alper ÇEKÜÇ YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ee, arkadaşlar ben kargo sipariş etmiştim. Kargom geldi. Ee, onu dün geldi aslında da. Ben onu kutusunda açtım baktım. Yine de koydum poşetine geri. Şimdi bot siparişi vermiştim. Sizlerle birlikte bakalım nasıl bir şeymiş. İlk önce şöyle bir burayı göstereyim yerden. Tozlu nokta com'dan almıştım. Şimdi açalım bir. Evet arkadaşlar, poşetimizi çıkardık. Tozlu nokta com'dan sipariş vermiştim. Ee, daha önce de oradan kıyafet sipariş vermiştim yine. Güzel gerçekten. Şöyle bir bunun bağcıklarını ben ayağıma giydim, ayarladım. Bir dakika şöyle bir göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, gayet şöyle gösterecek olursam güzel bir bot. Şöyle bir yakın çekim yapalım. Bakın görüyorsunuz. Gayet güzel bir bot. Tabanını da göstereyim şöyle sizlere. Bakın gayet iyi. Kışın karda. Ayrıca arkadaşlar, ee, bunda içinde bir şeylik var, güzellik daha var. Onu da videonun ilerleyen dakikalarında açıklayayım. Diğerini de göstereyim. Şöyle keza aynı yani diğeri de. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bakın. Fermuarlı burası. Bakın şöyle göstereyim ben size. Böyle. Daha sonra şöyle çekebilirsek. Evet arkadaşlar. Böyle güzel bir bot işte. Gayet şık, güzel. Kullanışlı bir bot. Ee, arkadaşlar. Neyse şimdi içini göstereyim. İçinde ee, şöyle yünlü içi şuralara. Sıcak tutacak kışın karda. Tabi karanlık oluyor, göremiyorsunuz. Şöyle yapsak bir dakika. Bir dakika bir dakika halledeceğiz. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar. İçi görüyorsunuz yünlü böyle. Şöyle elimi çekeyim de daha net şöyle çekeyim. Şurayı görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle yünlü bir malzeme. Çok güzel sıcak tutar kışın. Evet. E, arkadaşlar. Bu arada ben bunun fiyatını söyleyeyim arkadaşlar. Ben bu botlara, yani bu bir çift bota, bir dakika fermuarını çekeyim.
Şu şekilde yapalım. Yani bu bir çift bota yüz doksan dokuz nokta doksan kuruş. Yani iki yüz lira. Yani iki yüz T L para ödedim ben bu bota. Ee, görüyorsunuz. Gayet güzel. Arkadaşlar ee, ayrıca sizden bir ricam da olacak. Videolarımı izleyenlere bakıyorum. Neredeyse yarısından fazlası abone değil. Lütfen abone olun. Yani bu kardeşinizin kanalının bir yerlere gelmesini, bir şeyler yapmasını yardımcı olun. Sizden tek ricam bu. Abone olmak ücretli bir şey değil. Kanalıma abone olup bildirimlerde tümünü seçerseniz o zil işaretinde ilk gelen video attığım zaman ilk siz haberdar olursunuz. Ayrıca beğenirseniz videomu da çok güzel olur. Hepinize hayırlı sağlıklı günler olsun inşallah. Hayırlı günler arkadaşlar.